Teyze nasılsın, iyi misin?
İyiyim, Allah'a şükürler olsun. Bugünümüze de
Teyze ekmek bir tane eksik kaldı.
Ha.
4 tane olabilir fırında.
Olsun. Kaç lira vereceğim?
4 lira abla.
4 lira. Ben size bir şey sorayım. Ben iki tane küçük altın vermek istiyorum.
Kime?
Ya işte yardım ediyorlar ya.
Tamam.
Ben işte öyle şey yapıyorum ki hani bir yardım olsun devletime, yardım olsun.
Tabii, tabii. Çok teşekkür ederiz.
Askerimize, polisimize Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
155'i arayın, onlar da yardımcı olur.
Kimi?
Polis.
Polis mi?
Aynen. Onlar da tutanak haline gider yatırır, size makbuzunu getirir.
Ha, tamam.
Tamam teyze. Hadi hayırlı günler.
Sağ olun.
Osmangazi Belediye'miz tüm ekipleriyle sahada vatandaşın hizmetinde. Vatandaşlarımızda büyük bir sahiplenme, kendini, şehrini, vatanını, milletini, devletini, bayrağını. Bir teyzemiz biriktirmiş olduğu, kendisi için en zor zaman için biriktirmiş olduğu altınlarını Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu Biz Bize Yeteriz kampanyası kapsamında bu bağışı buraya yapmak istiyor. İşte bu Türk milletinin en zor zamanda nasıl kendine sahip çıktığının en güzel örneği. Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah ülkemize, milletimize dirlik, güç, kuvvet versin inşallah.